Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem hocanız. Hedef Lise kanalına hoş geldiniz. Şimdi bu videoda neler öğreneceğiz? Hep birlikte göz atalım. Bu videoda çarpanlar ve katlar konusunu işleyeceğiz. Çarpanlar ve katlar konusunda çarpan ve bölen kavramını, pozitif tam sayıyı çarpanlarını bulmayı ve pozitif tam sayının asal çarpanlarını bulmayı öğreneceğiz. İlk başta çarpan kavramıyla başlayalım. Bir diğer adıyla çarpan kavramına biz bölen diyoruz. Her doğal sayı iki doğal sayının çarpımı olarak yazılabilir. Çarpılan bu sayılara o sayının çarpanı denir. Yani mesela burada bu ifade ne demek istiyor? Diyor ki bize doğal sayı, bir doğal sayı, her doğal sayı on diyelim mesela, on, iki doğal sayının çarpımı olarak yazılabilir. on mesela bir ile onun çarpımı olarak yazılabilir. Diyor ki çarpılan, yani bu iki sayı o sayının çarpanı denir diyor. Yani bu bir ile on, on sayısının çarpanıymış. Çarpan, çarpan. Olay bu kadar basit. Çarpan. Mesela başka bir örnek verelim. kırk sekiz eşittir. Kaçla kaçın çarpımı olsun? Mesela üç ile on altının çarpımı. kırk sekiz bir doğal sayı. iki doğal sayının çarpımı olarak üç ile on altının çarpımı olarak yazdık. O zaman bunların her biri ne oluyor? Çarpan oluyor diyoruz. Çarpan. ona, o zaman on altı çarpan. O zaman diyoruz ki kırk sekiz, üç ile on altı kırk sekizin birer çarpanıdır. Ama aynı zamanda bölendir diyoruz. Diğer adıyla da bunları biz bölen diyoruz arkadaşlar. Bölen diyoruz. Evet, yazdık. Geçiyoruz aşağıya. Şimdi on ikiyi çarpanlarına ayıralım. Şimdi on iki sayısını çarpanlarına ayıralım. Yazıyorum şöyle on iki. on ikiyi yazdım. Şimdi çarpanlarına ayırmanın püf noktası var. Nereden başlayacağız? Daima bir ile sayının kendisinden başlayacağız. bir ve sayının kendisi kaç? on iki. on ikiden başlayacağız. Tamam, başladık. Sonra ikiye bakacağız. ikiye bölünüyor mu? Bölünüyor. iki çarpı altı. Sonra diyeceğiz ki üçe bölünüyor mu? Bölünüyor. Bakıyoruz. üç çarpı dört. Sonra dört çarpı üç. Fakat bakın burada ters oldu. Yani üç çarpı dörtten dört çarpı üçe geçti. Ee, o zaman biz yukarısını alıyoruz diyoruz. Neden yukarısını alıyoruz? Bu kadar yeter diyoruz. Çünkü bakın devamında ne olacak? beşe bölünmüyor. altı çarpı iki yediye bölünmüyor, sekize bölünmüyor, dokuza bölünmüyor, ona bölünmüyor, on bire bölünmüyor, on ikiye bölünmüyor. on iki çarpı bir. E biz zaten bu aşağıdakileri, şunları yukarıda yazdık bir kere. İkinciye yazmaya gerek yok diyoruz. Önceki kısmı alıyoruz diyoruz. Yani bunun on iki çarpanları bir, iki, üç, dört, altı, on iki. Sadece çarpan değil, aynı zamanda neydi? Bölenleri. Devam edelim.
Sayıları çarpanlarına ayıralım. Ayıralım. Başlayalım. altmış sayısını bir ayıralım. Nereden başlıyorduk? birden. bir çarpı altmış. Soralım, ikiye bölünüyor musun? Bölünüyorsun. iki çarpı otuz. üçe bölünüyor musun? Bölünüyorsun. üç çarpı yirmi. dörde bölünüyor musun? Bölünüyorsun. dört çarpı on beş. beşe bölünüyor musun? Bölünüyorsun. beş çarpı on iki. altıya bölünüyor musun? Bölünüyorsun. altı çarpı on. yediye bölünmüyor. sekize bölünmüyor. dokuza bölünmüyor. ona bölünüyor. on çarpı altı ama bakın yine bir ters durum yakaladık. O yüzden diyoruz ki şu kısım ters durum yakaladığımızdan önceki kısmı alıyoruz. Yani altmışın çarpanları ne? Ya da bölenleri bir, iki, üç, dört, beş, altı, ondan sonra on, on iki, on beş, on, on iki, on beş, yirmi, otuz, altmış. altmışın çarpanları burada gördüğümüz sayılardır diyoruz. Evet, yirmi yedinin çarpanlarına bakalım. Yine birden başlıyoruz. Daima birden başlayacağız. bir çarpı yirmi yedi. Sonra ikiye bölünmedi. üçe bölündü. üç çarpı dokuz. Sonra dörde bölünmedi. beşe bölünmedi. altıya bölünmedi. yediye bölünmedi. sekize bölünmedi. Yine dokuza bölündü. dokuz çarpı üç. E bakın terse döndü. Terse döndüğümüzde diyoruz ki yeter bu kadar. Ondan önceki kısmı alıyoruz. O zaman nedir burada? bir, üç, dokuz, yirmi yedi, yirmi yedi sayısının çarpanıdır diyoruz. on beşe bakalım. Evet, on beş sayısına. on beş, birden başlıyoruz yine. bir çarpı on beş, ikiye bölünmüyor. üç çarpı beş. E sonra ne olacak? beş çarpı üç olacak, terse dönecek. beş çarpı üç. O zaman diyorum ki hop yukarısına aldım. O zaman ne oldu? on beşin bölenleri, bölenle çarpan aynı şey. bir, üç, beş ve on beş diyoruz. on beşin de çarpanları, diğer ifadeyle bölenleri bunlarmış diyoruz. Devam edelim. Evet, gelelim bu konunun en önemli ifadesine. Asal sayılar. Tanımına bakalım. Birden ve kendisinden başka pozitif tam sayı böleni olmayan birden büyük sayılara denir. Birden büyük olacak. Kendisinden başka pozitif tam sayı böleni olmayacak. Örnek veriyorum. iki. iki birden büyük. iki, bir ve kendisinden başka bire ve ikiye bölünüyor. Başka bir sayıya bölünmüyor.
Tamam. Yani bu tür sayılara asal sayı diyoruz. O zaman iki asal sayı. üç mesela üç de bir asal sayı. Niye? Sadece bir ile üçe bölünüyor. altı asal sayı mı? Bakalım altıya. altı kaça bölünüyor? bire bölünüyor. ikiye bölünüyor. üçe bölünüyor. altıya bölünüyor. Tanım gereği kaça bölünmesi gerekiyordu asal sayı olması için? bir ile altıya bölünmesi gerekiyordu. Ama burada bakın iki ile üç var. O yüzden altı asal değildir. Asal değil. Şöyle yapalım, asal değil. Şunu da şöyle kaldıralım. Evet. altı asal değil diyoruz. Şimdi birden yüze kadar olan asal sayılara bir göz atalım bu tabloda. Evet. Bakın birden yüze kadar olan asal sayılar bu şekilde iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz ve bu tabloyu ekran görüntüsü alabilirsiniz. Yani videoyu durdurarak inceleyebilirsiniz. Bir de bununla ilgili bir ipucu var. Birden yüze kadar olan sayılardan, yani iki basamaklı. Zaten iki, üç, beş, yediyi ezberlediniz. birden ona kadar olan asal sayıları şu kısmı. iki, üç, beş, yedi. birden ona kadar olan asal sayılar bunlar. İki basamaklı asal sayılar için ise şöyle bir şey var. Eğer sayı ikiye, üçe, beşe, yediye bölünmüyorsa o asal sayıdır. Örnek veriyorum. Buradan kaça örnek vereyim? kırk üç. kırk üç ikiye bölünüyor mu? Bölünmüyor. üçe bölünüyor mu? Bölünmüyor. beşe bölünüyor mu? Bölünmüyor. yediye bölünüyor mu? Bölünmüyor. O zaman bu asal sayıdır diyoruz. Mesela elli altı, elli altı direkt ikiye bölünüyor. O zaman asal sayı değildir diyoruz. Yani sayımız iki basamaklılar için konuşuyorum ama iki basamaklılar için ikiye, üçe, beşe, yediye bölünüyorsa o sayı asal değildir diyoruz. Bir de şurada bir uyarı yapacağım. doksan bir için, doksan bir sayısı için şöyle biraz yukarı kaldırayım. Karıştırılır. doksan bir sayısı asal değildir diyoruz. yediye bölünür çünkü. on üç çarpı yedidir doksan bir sayısı. on üç çarpı yedidir. Buna dikkat ediyoruz. doksan bir sayısı asal değildir diyoruz. Tamam. Devam. Evet. Asal çarpanlara ayırma. Geldik asal çarpanlara ayırmaya. Bu da hem EBOB EKOK'un temelini atacağız hem de mantığını güzel kavrarsak yeni nesil soruları daha rahat çözeceğiz. Asal çarpan algoritması ve çarpan ağacı e, da iki şekilde bulabiliyorsunuz. Devam ediyoruz. Asal çarpan algoritmasıyla nasıl yapıyoruz? Şimdi asal çarpan algoritması dediğimiz şey, ismine bakmayın, aslında çok basit bir şey. Nasıl yapacağız? Şöyle bir duvar çekeceğiz. Şöyle bir duvar. Algoritma dediği şey. Duvarı çektik. Sağ tarafa diyorsun ki en küçük asal sayıdan başlıyorsun sormaya. Nasıl soracağız ama? yüz sayısı. Sen diyorsun ki sağ tarafa ikiye tam bölünüyor musun? Kalansız bölünüyor musun?
Bölünüyorsun. Sonuç ne? elli. Yine sorduk. Asal sayılardan devam ediyoruz. ikiye bölünüyor musun? Bölünüyorsun. yirmi beş. Sonra ikiye bölünüyor musun? Asal sayılardan devam ediyoruz. Çünkü asal çarpan algoritması adı üstünde. Bölünmüyor. Sonra ondan sonraki asal sayı üçe bölünüyor musun? Bölünmüyor. Soruyorsun dörde bölünüyor musun? dört, dört asal sayı değil pardon. beşe bölünüyor musun? beşe bölünüyor. beşe böldük beş. Sonra buradan geldik. Tekrar beşe böldük. bire gidene kadar bu şekilde devam ediyoruz. beşi beşe böldük bir. Burada noktayı koyuyoruz. Yani burada diyoruz ki iki çarpı iki çarpı beş çarpı beş diyoruz. Bunu da üslü ifadeyle yazmam gerekirse nasıl yazarım? iki üssü iki, yani kaç tane iki var? iki tane iki var. Kaç tane beş var? iki tane beş var diyoruz. Aynısını yüz kırka uygulayalım. Şimdi yüz kırktan bakalım. Soruyoruz bakın, en küçük asal sayıdan başlıyoruz. ikiye bölündüm mü? Bölündüm. Kaç çıktı? yetmiş. Tam bölündüm. yetmiş. Tekrar soruyorum. ikiye bölündüm, bölündü. otuz beş. Soruyorum ikiye bölündüm mü? Bölünmedi. Bir sonraki asal sayı üç. üçe bölündüm mü? Bölünmedi. Soruyorum beşe bölündüm mü? Bölündü. yedi. Bir sonraki asal sayı ne? ikiye bölünmedi, üçe bölünmedi, beşe bölünmedi, yediye bölündü. Buradan bir diyoruz. O zaman bunu nasıl yazacağız? iki çarpı iki çarpı beş çarpı yedi. Asal çarpanlara ayrılmış hali. Bunu da üslü sayı biçiminde yazdığımda iki üzeri iki çarpı beş çarpı yedi diyoruz. Devam edelim. Çarpan ağacı yöntemi mantık olarak aynı, stil olarak farklı. Şimdi çarpan ağacı yönteminde şöyle yapacağız. Bir sola, bir sağa çekeceğiz. Aynı mantıkta. Mantık olarak aynı, stil olarak farklı dediğim bu. Bir sola bir sağa. Şimdi sol tarafa diyeceğiz ki sen kaça bölünüyorsun? ikiye bölündü mü? Yine bak asal çarpanlara, asal sayılardan gidiyoruz. ikiye bölünüyor musun? Bölünüyorsun. Sola böldüğümüz sayı, sağ tam bölünen sayı. Yani tam böldüğümüzde kalan sonuç, pardon. Böldüğümüzde kalan sonucu yazdık yirmi bir. Tamam. Sayımız ne oldu? yirmi bir. Az önceki asal çarpan algoritması gibi devam ediyoruz. Sayımız da yirmi bir devam ettik. ikiye bölünüyor musun? Bölünmüyorsun. Yine şöyle yaptık. Bir, birden olana, bire gidene kadar. ikiye değil, ikiye bölünüyor musun? Sordum. Bölünmüyor. üçe bölünüyor musun? Sordum. üçe bölündü. yedi. Tamam, sayımız yedi bakın. yirmi biri üçe böldük. yedi kaldı. Sordum ikiye bölünmüyor, üçe bölünmüyor, beşe bölünmüyor, yediye bölünüyor. yedi zaten asal olduğunda. Burada bir diyoruz. E biri gördük. O zaman kırk ikinin asal çarpanlara ayrılmış hali iki çarpı üç çarpı yedi. Buradakileri alıyoruz. Böldüğümüz sayıları buradakileri alıyoruz. iki çarpı üç çarpı yedi diyoruz. iki yüz on altıyı yapalım. Soruyorum asal sayılara bölünüyor musun? ikiye böldüm. yüz sekiz.
ikiye böldüm. Artık sormuyorum, ikiye bölünüyor çünkü asal sayı olarak. iki, elli dört. ikiye böldüm. yirmi yedi. Bakın buradan devam ediyorum. Böldüğüm sayıdan devam ediyorum şu taraftan. Şöyle göstereyim. Bu taraftan devam ediyorum. Evet. yirmi yedi. üçe böldüm. ikiye bölünmediği için sonraki asal sayıdan dokuz. üçe böldüm. üç. üçe böldüm. bir diyoruz. Evet. Şimdi buradan bakalım. Ne çıktı? Sol tarafta iki, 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 üç, üç, üç. Yani iki üssü üç çarpı üç üssü üç diyoruz. Çünkü kaç tane üç var? iki tane üç, üç tane iki var. üç tane de üç var. Evet. Bu şekilde yazıyoruz. Devam edelim. Sorulara geçelim. Şimdi şöyle A'yı ikiye bölmüştüm, B çıkmış. Bu ne demek? B'yi ikiye bölmüştüm, C çıkmış. Farklı bir harf çıkmış demek. Yani A ikiye bölünmüş. Farklılaşmış demek. O zaman diyorum ki bir yediye bir ile yediyi çarpıyorum yedi. yedi ile beşi çarpıyorum otuz beş. Farklılaştığını niye belirttim? Onu EBOB EKOK'ta daha iyi anlatacağım. Şimdi otuz beş ile beşi çarpıyoruz. otuz beş ile şöyle beşi çarpalım. otuz beş, beş, yirmi beş, on beş, on yedi, yüz yetmiş beş. yüz yetmiş beş ile ikiyi çarpalım. üç yüz elli. üç yüz elli ile ikiyi çarpalım. üç yüz elli ile ikiyi çarptığımızda yedi yüz diyoruz. Evet. A yedi yüz, B üç yüz elli, C yüz yetmiş beş, D otuz beş, E de yedi bulduk diyoruz. Evet, devam edelim. yüz seksen sayısını asal çarpanlarına ayırıp üslü biçimde yazınız diyoruz. Şimdi yazalım. yüz seksene ayıralım. yüz seksen. Şimdi istediğimiz gibi yapabiliriz. İsterseniz asal çarpan algoritmasıyla, isterseniz çarpan ağacına ayırabilirsiniz. Ben asal çarpan algoritmasıyla yazacağım. Yazalım. Nasıl yapıyorduk? Soruyorduk en küçük asal sayıdan. ikiye bölünüyor musun? Bölünüyor. doksan. ikiye böldüm. kırk beş. Bundan sonra ikiye bölünmüyor. üçe böldüm. on beş. üçe böldüm. beş. üçe bölünmüyor. beşe böldüm. bir. Tamam. Ne oldu? iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş. Sağdakilerin hepsini yazdım. Bunu üslü biçimde yazınız demiş. iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki çarpı beş. Bu ne demek? ikiden iki tane var. üçten de iki tane var demek. Bir de beş var diyoruz. Devam edelim sorumuza. on beş bölü A ifadesi bir doğal sayı belirttiğine göre A'nın alabileceği tam sayı değerleri nelerdir? Şimdi on beş bölü A bir doğal sayıysa ben buradan ne anlayacağım? on beş A'ya tam bölünüyor.
Evet, on beş A'ya tam bölünüyor ki bir doğal sayı çıksın. O zaman A ne olacak? A on beşi tam bölecek. E on beşi tam böldüğünde ben ne diyordum? Bir sayıyı tam bölen sayılara çarpan. Yani A on beşin çarpanı olacak. O zaman bir olur mu? Olur. Şöyle yapalım, daha güzel yazalım şurayı. A diyelim. A bir olur mu? Olur. Çünkü çarpan buluyoruz artık biz. iki olmaz. üç olur mu? Olur. beş olur. bir de on beş olur. O zaman A'nın alabileceği tam sayı değerlerini biz burada bulmuş olduk diyoruz. Şimdi EBOB EKOK konusunu anlatacağım devamında. Ee, daha konularımız, konu anlatım videolarımız gelecek. Sonra videolarımız gelecek. Çeşitli short videolarımız gelecek. Bunun için takipte kalın. Yorumlara e, takıldığınız bir yer varsa sorun. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.